Merhaba arkadaşlar, borsa tarafında neler var ona bakalım. Kapanışa çok yakın bir zamandayız. Şu anda bist100 endeksi 9201 puanda. Bugün bir miktar yükseliş görüyoruz. bist100 endeksinde yeterli mi? Değil. %1,5 kadar bir artış var. Fakat 9300 seviyesini geçemedi. Büyük ihtimalle de 9300 seviyesinin altında kapatacak. Arkadaşlar, Mart ayına girerken ve seçim yaklaşırken bir miktar kar satışlarının geleceğini zaten söylemiştim. Kendim de özellikle karlı olduğum hisselerde kar realizasyonları yaptığımı söylemiştim. Bunu birçok yatırımcı da yapıyor. Zaten borsanın burada olduğundan, bu seviyelerde olduğundan anlıyorsunuz. Artık borsa yeni bir hikayeye kavuşamadı. Yabancı sermaye yeterince gelmedi. Yerli yatırımcıyla da ancak bu kadar oldu. Gelen onca olumlu haberlere rağmen 9400 seviyesini geçemedik. Muhtemelen 9400 seviyesini de bu hafta sonuna kadar veya önümüzdeki haftada geçebileceğimizi düşünmüyorum. Kar realizasyonlarımı ben 15 Mart'tan sonra bekliyordum arkadaşlar. 15 Mart'tan sonra bir kar realizasyonu, sağlam bir kar realizasyonu olur diyordum. Bunu videolarımda da tekrar ediyordum. Fakat erken başladı. Çok büyük bir kar realizasyonu yok ama yine de tat tuz yok. 9300'ün altına inmesi beni biraz endişelendirdi. Bu yüzden beklediğim seviyeler var arkadaşlar. İşte bugün 9150 seviyesinin üzerine çıktı. Bu bir dirençti 9150 seviyesi. İşte 9150 seviyesinin altında 9100 sırasıyla 9000 psikolojik desteğini takip ediyor olacağız. 9000 ve 9000'in altında kaldığı sürece burada da 8950, 8750 seviyeleri gelecek. Bunun daha fazla altına geleceğini düşünmüyorum borsanın arkadaşlar. Fakat buralara, yani 8950 ve 8750 arası seviyelere geldiğinde buralar alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Yani kar realizasyonu yapmış, çok para kazanmış, bu borsada yukarı gider diyorsanız ki orta ve uzun vadede zaten beklentilerimiz 10.000 15.000 arası seviyelerde bir yerlerde olmasını bekliyorum borsanın. Bu düşüşlerin kısa vadeli olacağını, zaten bu mevcut para arzı ve bence yetersiz olan mevduat faizi, yabancı sermayenin geleceği beklentisi, dolar TL kurundaki artış beklentisi borsanın düşeceğini hiçbir şekilde çağrıştırmıyor arkadaşlar. Bu yüzden buralar özellikle ilk yatırım yapacak arkadaşlarımız için alım seviyesi olarak değerlendirilmelidir. Zaten borsadaki birlikte yürüdüğümüz arkadaşlarımıza ben kar realizasyonu yapmalarını, borsadaki portföylerinin içerisindeki borsa miktarını %25'ler seviyesine düşürmelerini, karlı oldukları hisselerinden çıkmalarını söylemiştim ve buradan da kıymetli metaller tarafına geçmelerini, işte altındı, gümüştü buralara geçmelerini, darphane altın sertifikasında paralarını park etmelerini söylemiştim. Bugün Bunu teyit eder gibi altında, darphane altın sertifikasında, gümüşte yükselişleri gördük. Buradan da bir karlılık yazdı. Borsa tarafında düşüş yaşanırken biz diğer tarafta değerlendirdiğimiz paralarımızı, yatırımımızı yükseliş yönünde değerlendirdik arkadaşlar. Bunun farkına varabiliyor musunuz bilmiyorum. Özellikle kanalımın düzenli izleyicileri için söylüyorum. Para kazanmaya devam ediyoruz arkadaşlar stratejimiz doğrultusunda. Tabii bu söylediklerimizin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi görüşlerim, kendi yaptıklarımdır. Burada sadece bunları seslendiriyorum. Eğer ki siz de benim tarzımda düşünüp yatırım yapıyorsanız muhtemelen siz de kazanıyorsunuzdur.